Yani Songül Şeker'le Kadir Şeker bütün o terörist ailelerini kurtardı diye para karşılığına Türkiye Cumhuriyeti bu işten hayatta e, sıyrılamazsınız. Neticede sizin hakimleriniz, sizin savcılarınız Songül Şeker'le Kadir Şeker'le Almanya'da, Türkiye'de sahtekarlık yapıp milleti e, kurtarıcı olarak ilan etti. Bunu beyninize sokmanız lazım. Onun için beni de bir de yargıladığınız için suçlu olarak zaten tam hapı yuttunuz yani. Onun için oğlum bak, cezaevine gireceksiniz. Ne, ne Aslan ailesi ne hiçbir sikim ailesi sizi kurtaramaz. Türkiye Almanya Binbaşıları Birliği. Ben size bunu diyeyim. Sahtekarlık yaptınız, dünya suçu yaptınız. Onun için beni niye karıştırdınız? Para alanlar belli, para verenler belli, kim kimden yalan söyleyenler belli. Onun için beni derhal beraat ediyorsunuz Almanya'da bir de Türkiye'de. Beni ilgilendirmez kim ne para karşılığına yalan mı söylemiş etmiş. Bunlar hep sizin, siz olay yerindeydiniz doksan dörtte. Hiç kancıklık yapmaya lüzum yok. Suç ortaklarınızı da kurtaramazsınız. Ebru Kurt'un oğlu Ömer Kurt da hiçbir şey yapamaz. Ya da kim kimi peşime, kimi ailemin peşine taktıysanız öyle sahtekarlıkla da işiniz biter yani. Neticede, neticede Türkiye Cumhuriyeti'nden Almanya'nın hakimleri, cumhurbaşkanları kefil olmuş yalancılığa, sahtekarlığa. Onun için bunları bir düzeltin dedim. Ben milleti kurtardım doksan dörtte. Onun için benim mükafatım, ben özel kişiden de hiçbir şey almıyorum. Direkt Cumhurbaşkanlığı, bir de e, direkt Cumhurbaşkanlığı üstünden olan onlar bana mükafat vermesi lazım. İki ülkede. Yoksa teröristlerle suç, suç ortağı olduğunuz daha hala devam eder yani. Beraat etmeniz lazım beni. Ben ikide bir aynı şeyi anlatmak istemiyorum. Bunu beyninize sokmanız lazım. Ben sizi bütün komple dünyaya şikayet ettim.